Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde PayPal ve diğer platformlardan nasıl saniyeler içerisinde deliler gibi satış yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Hem de sıfır sermaye ile bu süreci sizlere adım adım anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde de en çok satan yirmi tane ürünü ücretsiz olarak sahip olacaksınız. Sıfır sermaye ile e-ticaret platformlarında satış yapmak istediğiniz, denediğiniz veya bazılarında başarısız oldunuz. Size kendi kullanmış olduğunuz Facebook hesaplarınızdan satış yapabileceğinizi söylesem ve bunu tüm dünyaya gönderebileceğinizi söylesem ne derdiniz? Eğer nasıl olacağını bilmiyorsanız şimdi bu anlatacağım videoda adım adım bu süreçlere bakarak kendi dükkanlarınızı saniyeler içerisinde üç sıfır sermaye ile oluşturup süreci tamamlayabilirsiniz. Hazırsanız hadi gelin başlayalım arkadaşlar. Peki benim size anlatacağım şey arkadaşlar bu yazılım hakkında aslında ağırlıklı olarak, çünkü bu yazılım saniyeler içerisinde ürünlerimizi, dükkanlarımızı listelememizi sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi hem eBay hem Etsy hem Facebook Marketplace hem de Ecwid dükkanlarına sınırsız bir şekilde ürün listelemesi yapabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz çalışmış olduğu platformlar var. Amazon, AliExpress, eBay, Etsy ve Facebook Marketplace. Özellikle Amazon nokta com nokta tr'den ürünlerinizi listeleyebiliyorsunuz. Bu bence harika bir şey. Çünkü orada satılan ürünler çok daha ucuzken burada çok daha pahalı oluyor. Oradan ürünlerinizi listeleyip çok daha başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Zaten ben de böyle pahalı ürünleri Türkiye'den İngiltere'ye ve farklı ülkelere satıyorum. Peki şimdi siz bunu nasıl yaparsınız, bunu anlatacağım. Şimdi tek yapmamız gereken arkadaşlar Okyanusi Akin Yılmaz Instagram hesabına gelmeniz. Geldikten sonra burada görmüş olduğunuz gibi bir link var. Buraya tıklayacaksınız ve ücretsiz satan ürün listesine tıklayacaksınız. Buraya tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir çıkacak. Burada ücretsiz raporumu şimdi indirin diye bir buton var. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar şöyle bir sayfa çıkacak. Ücretsiz satan ürün listesini hangi e-mailinizi almanızı istiyorsanız buraya mail adresinizi gireceksiniz ve yaklaşık maksimum yarım saat içerisinde e-mailinize bir mesaj gelecek arkadaşlar. Gelen mesajda şöyle bir mesaj yazacak. Satan ürünler listeniz ulaştı. Bunları istediğiniz takdirde alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken buradaki linke tıklayıp satan ürünlerin karşınıza çıkmasını sağlamak. Bundan sonra burada ürünlerin ne kadar parasının olduğunu, ne kadar satıldığını, hangi kategoride olduğunu, aylık ne kadar para kazandığını, normalde kaç kişinin bunu sattığını ve kaç kere satıldığını, ürünün stok durumunu ve diğer bütün özel bilgilerini görebileceksiniz isim ve diğer açıklamalarıyla. Ki yazılım zaten bunu bizler için yapıyor. Fakat ben sizlere kendinizde görmesini sağlamak için bu şekilde sundum. Bu birinci aşamaydı. İkinci aşama ne arkadaşlar? Buradaki ürünlere tıklayacaksınız. Bu ürünlerin hepsi şu an internette çok satan ürünler arkadaşlar. Bu ürünleri listelemek için saniyeler içerisinde yapacağımız bir şey var. Tek yapmamız gereken copy Facebook butonuna basıyorum ve copy to Facebook butonuna bastığım zaman beni otomatik olarak Facebook sayfama atıyor. Ayrıca bunu eBay'de, Etsy'de yükleyebilirim ama bu videoda sizlere sermayesiz Facebook hesabınızda nasıl satış yapacağınızı göstereceğim. Tek yapmanız gereken burada post data bölümüne basıyorsunuz ve ürünün bütün açıklamaları saniyeler içerisinde karşınıza geliyor. Mükemmel bir şekilde müşterilerin alabilmesi için dizayn edilmiş. Buraya fiyatını değiştirmenize emin olun arkadaşlar. on üç pound satış fiyatı, ben yirmi üç pound'a satacağım. Next butonuna basıyorum ve publish dediğim zaman bakın saniyeler içerisinde bu ürün listelendi. Peki bundan sonra ne olacak? Müşteri bu ürünü almak için bana mesaj atacak.
Bunun gibi yüzlerce müşteri bana günlük yani bayağı bir mesaj atıyor arkadaşlar. Bakın şimdi bir tane daha gelmiş ama özel bilgi olduğu için göstermeyeyim. Buraya geldikten sonra bakın sürekli olarak arkadaşlar mesajlar gelmeye devam ediyor. Tek yapmamız gereken buydu. Bundan sonra ne yapacağız? Müşteriler ürün almak istediği zaman arkadaşlar e, ben tek yapacağım hangi ürünü listelediysem gideceğim, bu ürünü bulacağım ve alacağım. Müşteriye şöyle bir şey de yapabilirim. Ecwid hesabımı arkadaşlar ücretsiz olarak internet sitesi eKas ya da Shopify'a yüzlerce pound para vermeden ücretsiz internet sitemi kurup da satabilirim. Vermiş olduğum YouTube kanalımda bunun videosu da var. Gelip burada ürün listeleme bölümüne geldiğinizde post data diyeceksiniz. Varsayalım bu ürünü mü satmak istiyorsunuz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken bu ürünün linkini alıp burada copy to Ecwid butonuna basıyorum ve aynı şekilde Ecwid'e geliyorum. Sonra hangi ürünü satmak istiyorsam satmak istediğim ürüne post basıyorum ve onun fotoğraflarını, açıklamalarını ve saniyeler içerisinde ürünlerin listelemesini yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra ürünü publish diyorum ve dükkanımda ürün böyle gözüküyor. Müşteri bu ürünü almak istediği zaman basketini atıyor, bilgilerini giriyor ve ürünü alıyor. Müşterinin verdiği adrese de ben bu ürünü Amazon'dan alıp gönderiyorum. Böylelikle hiçbir komisyon ödemeden on pound, sadece bankanın bizden kestiği para hariç on pound'a yakın bir para kazanıyorum arkadaşlar. Bunun gibi yüzlerce satışım var zaten benim ve bu kadar basitti ve bunun gibi bu yazılımla ben saniyeler içerisinde arkadaşlar yüzlerce ürün yüklüyorum. Burada herhangi bir şekilde bir sınır yok çünkü. Sınır koymadık ekstra para ödemeyin diye. Tek yapmanız gereken, geliyorsunuz, dashboard butonuna basıyorsunuz ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi listelemiş olduğunuz ürünleri bilgileri karşınıza çıkıyor. Görmüş olduğunuz şekilde ürünün linki ve açıklaması ve diğer stok durumu ve fiyat durumu. Kaldırmak isterseniz buraya tıklayabiliyorsunuz ve bunun gibi benim yüzlerce ürün var ama göstermeyeceğim bu ürünleri. Sadece örnek olarak eğitim kıvamında olduğu için arkadaşlar bu ürünleri listeleyebilirsiniz. Bu kadar basitti arkadaşlar. Peki sizler de böyle satan ürünlere sahip olmak istiyorsanız buradan ücretsiz olarak e, tıklayabilir. Benim güncel olarak sürekli paylaştığım satan ürünler listesine de ayrıyeten ulaşmak istiyorsanız da hesabı takip edebilirsiniz dedikten sonra bir sonraki videoda şimdilik görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.